İlk olarak yani Ankara'da Türkçe tahsil e, ettim. Yani ben ise çalışma imtiyazına nail olduğum her memlekette daima e, oranın lisanı öğrenmeye e, gayret etmek gibi e, adetim var. Evvela yani e, temeli bilgiler, temeli malumutlar kendi kendime öğrenirim. Yani e, hiç e, kurslara bir şey yani gitmem. Yani sadece kendi kendime. Sonra halk ile sohbet, e, sohbet e, etmeye ve daha sade e, metinleri okumaya e, başlarım. Yani e, zira ben inanıyorum ki bir diplomat için bu sadece yani faydalı bir şey e, değil. Yani gerçekten elzemdir yani. Çünkü bir e, diplomat e, için e, muhit ile doğrudan e, e, temas e, kurmak çok çok e, mühim. Bazen yani ben ise yani bazen latife yolu söylüyorum, e, söyle, söylüyorum ki e, tercüman vasıtasıyla e, konuşmayı yani cam ardından e, öpmeye e, benzetirim. Çünkü e, her tercüme yani e, çok çok e, maharetli e, olursa e, olsun genelde yani bir eksilik e, duygum var. elli yaşımda yani Türkiye, Ankara'ya yani geldikten sonra yani Türkçe öğrenmeye başladım. Çok zor değil yani çünkü yani ben ben ise yani Şarkî e, Edebiyat e, Fakültesinde yani e, tahsil ettim Polonya'da. Bu nedenle yani e, Farsça e, konuşurum. Türkçe ise yani e, gramer olarak yani e, Türkçe yani matematik e, gibi yani çok e, mantıklı yani bir e, dil. E, ve kelimeler ise yani e, sonra yani Farsça, Farsçadan yani gelen kelimeler yani koyuyordum ve neticesi Osmanlıca. Evet yani çünkü yani ben ise yani e, Türkiye'nin yani e, tarihi çok çok e, hoşuma e, gidiyor yani çok çok e, okudum. E, Bu nedenle yani e, Lisan-ı Osmani yani aynı şekilde yani benim için şahsen yani çok güzel bir dil. Türkçe'de yani hususi alaka beslediğim yani e, kelime efendimdir. Bu kelime Türkçenin e, tabi e, Zerafeti ve letafetini mükemmel bir şekilde aksettiriyor. En çok yani müşkilat çektiğim kelime gerçek gerçekleşmek. Gerçekleşmek, gerçekleştirmek, gerçekleşmek yani bilmiyorum neden. Yani e, izah edemem ama yani öyleydi. Bence Türkçe bilmek yepyeni yepyeni ufukları açmakta. Bir misal olarak yani çok enteresan insanlarla bazen mümtaz şahsiyet şahsiyetler ile hasbihal etme Türkçe sadece yani Türkçe münteşir olan kitapları okuma imkanı sunmaktadır. Ayrıca yani Türkiye'deki yani hayat yani daha kolay. <laughs> Ve düşünüyorum ki bu bu yol yani çok çok kolay değil. Ama sizi temin etmek istiyorum ki bu gayretin semeresi hakikaten bereketlidir. Ben birkaç lisan yani konuşuyorum ve samimane yani benim için bir bir dil öğrenme yani yani iş değil. Benim için yani memnuniyet yani. Benim için yani dil yaşayan bir şey. Ve mesela bir memlekette yani vazife yaparken söylediğim gibi yani söylediğim gibi yani oranın dili öğrenirim ama sonra pratik yok. Bu dili yani unuturum. Yani dil yani yaşayan, yaşayan bir şey. Türkçe biraz biraz, İngilizce, Fransızca, Rusça, Ukraynaca, Farsça, Romanca. Evet, evet, evet. Unut. <laughs> Yabancı dilleri öğrenmek, öğrenmekten sadece memnuniyet yani duyuyorum. Yani benim için yani kitaplar yani en sevdiğim yani kaynak. Tarih tahsil etmek için. İlk defa Ankara'ya iki bin on sekiz yılında geldim. Ama o zaman mamuriyetim sadece iki sene devam etti. Ve iki sene sonra yani bugüne kadar hatırlıyorum ki Ankara'yı terk ederken bir mahzunluk kalbimde vardı. Ankara'ya bir daha avdet edeceğimi pek de zannetmiyordum. Yani umut yoktu. Hayat bazen sürprizleri getiriyor ve bana bu sürpriz getirdi. Ve şimdi yani Ankara'da bulunmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Genellikle büyük bir safir, yani büyükelçi olarak yani sadece bir defa gelirsiniz. Tarihinde düşünüyorum ki en az, yani her asır, her asır en az iki defa Türkiye'de vazife yapan bir sefir vardı. Her sahnede, her alanda işbirliğimiz her geçen gün, söyleyebilirim, gelişiyor. Mahsusan yani öncelikle savunma sanayi alanında çok iyi bir işbirliğimiz var. Ama aynı şekilde yani kültür, eğitim, elbette ticaret çok güzel bir şekilde işbirliğimiz gelişiyor. A B dönem başkanlığı seçtiğimiz tema güvenlik Avrupa. Neden? Yani çünkü güvenlik ve güvenlik güçlendirmek için faaliyetleri yani çok çok zaruri. Bu güvenlik yani bir hayli yüzü var. İç işler, dış işler, yani e, sağlık e, güvenliği, e, bilgi güvenliği, yani gıda e, güvenliği, yani e, amalen e, her alanda yani güvenlik yani çok çok mühim bir mesele. Avrupa, Avrupa NATO ilişkileri güçlend, güçlendirmeyi ve trans, transatlantik işbirliği derinleştirmeyi de hedefliyoruz.